Ucuzlasın.
Erhan Güzel mi ucuzlasın?
Yani.
Çatalca Belediyesi'nden memnun muyuz?
Hayır değiliz.
Yapıyorum yapıyorum dedi, bizi kandırdı.
Ne sağcısı ne solcusu hiç kimse yardım etmiyor insanlara.
Belediyeye gittim, yapmadı.
Erhan Güzel gelmeden önce sporsal faaliyetler çok fazlaydı.
Marketler zehir saçıyor.
Boş boş şeyler yayınlayacaklarını.
Gençlerimiz şurada bayram yapamıyor.
Hayır, hiçbir şey getirmedi.
Başkan ne yaptıysa zaten kendi biliyordur ki yapıyordur.
Memnun değilim.
Olay falan olduğu da oldu.
En başta iş alacağız sözünü verdiler. Kesinlikle tutmadılar.
İhsaniye'nin yollarının düzeltilmesini istiyorum.
70 kişi mağdur oldu.
Denetlesinler. Halkın sağlığı önemli.
Hiçbir partiye inanmıyoruz.
Herkes hayatından memnun.
Zenginler yiyor, fakirler yutkunuyor.
Şöyle bir şey var. Bizim mesela belediye değil de kentsel dönüşüme girdi evimiz. Kaç senedir yapılmıyor.
Kimin döneminde girdi?
Kimin de Mesut Üner'in Mesut Başkan'ın dönemindeydi. Bir müteahhite geldik. Üçkağıtçı mı diyeyim artık ne diyeyim yani. Şimdi insanlar genellikle çoğaldı bu gibi türler. Ama o bizi kandırdı, yapıyorum yapıyorum dedi, bizi kandırdı bu zamana kadar. Kandırdığı için ona gidiyor, diyor ki belediye başkanında izin vermiyor. O diyor ki sürekli bizi kandırıyor, o bir plan proje getirmiyor diye. 70 kişi mağdur oldu, bizim de mağdur ettiler. Anladın mı? Büyükşehir geldi, bizim evler mühürledi, içeri giremiyoruz. 70 kişi şu anda kira veriyor. Bunun mağduru kim? Mağdurunu biziz. Bunun şeyini kim ödeyecek mesela?
Görüştü mü belediyeyle?
Önceden görüştük, gittik, birkaç kişi gittik. Bize dediler ki o zamanlar siz 40 kişi falan getirin, %50'yi getirin, bizi şey yapalım, ne diyeceğim, bunu feshedelim, 2 gün içinde feshedelim dediler. Ama bunu ondan sonra yok yanlış telaffuz edildi, yanlış ifade verildi diye bizi oyaladılar. Onlar da oyaladı, büyükşehirde hiçbir şey artı işimize bakılmıyor.
Şu an belli değil mi sonucu?
Şu anda mahkemelikte.
Şu anda mahkeme, bizi üstelik mahkemeye verdi bizi.
Kim verdi?
Müteahhit bizi mahkemeye verdi, tazminat davası açtı.
Neden?
Biz onu yapacakmış da biz yaptırmamışım mesela. Biz onu Ödemedik.
Para ödediniz mi?
Biz onu yapmıyor deyin. Bu sefer şeye verdik, feshettik. 40 kişi mi? 39 kişi, 40 kişi feshettik. Feshedenleri de mahkemeye verdi bizi.
Siz?
Aynı, bizimki de aynı.
Biz eşimle yani dükkanı beraberiz.
Aynı. Beraberiz ama işte bu yüzden mağduruz yani.
70 kişi mağdur, herkesi.
70 şu anda herkes perişan bir vaziyette.
Kaç tane kişi vefat etti, yapılma evleri mesela hasta kişiler var, kirasını zor ödeyenler var. O kadar zor durumlarda olanlar var ki yani asgari ücretle ne yapılacak, ne edecek biz şaşırdık. Şu anda ben çalışıyorum, senelik izine çık.
Eviniz yıkılmadı değil mi?
Evimiz yıkıldı. 4-5 sene oldu evimiz yıkılalı.
Kirada mı oturuyorsun?
Duruyoruz biz. 70 kişi kirada duruyor.
Şu an akıbeti belli değil evin.
Şu anda ne olacak? Kasım'da mahkeme var. Kasım'dan sonra bakalım ne yapılacak. Her müteahhit de girmek istemiyor bu şeylere.
Ya tamam, kapat yeter yani.
Öyle yani durumumuz
Tamam.
Mahkemelik bir şey ya.
böyle yani.
Teşekkürler.
Çatalca Belediyesi'nden memnun muyuz?
Evet, evet memnunum.
Oyunuzu Erhan Bey'e mi atmıştınız?
Ya ben devlet memuruyum, hiç söylemesem. Yani <laughs> bir şey söylemeyeyim, yorum yapmayayım.
Peki vaatlerini yerine getiren bir başkan mı onu sorsam.
Yani şimdilik yavaş yavaş yapıyor. Yapıyor. Yani söz verdiği lokalleri, emeklilik lokali, başka şeyler. Yani ben gördüğüm, takip ettiğim kadarıyla yaptığını gördüm. Genç olması, idealist olması da çok güzel bir şey.
Peki bir vatandaş olarak uzun vadede beklentiniz nedir?
Çatalca için. Ben Çatalca'yı da 25 senedir oturuyorum. Çok gelişmedi. Hep aynı ve ben Çatalca'nın birazcık daha sosyalleşmesini istiyorum. Sosyal imkanların biraz daha fazla olmasını istiyorum. Yol konusunda sorun yok. Hani ev yapı şu bu falan, fakat şurada Çatalca'da gidip ailece oturabileceğimiz, bunu Erhan Bey'e de belirtmiştik biz, bir yer yok. Genelde Beylikdüzü, Büyükçekmece oralara takılıyoruz. Ben kendi bulunduğum yerden ayrılmadan bu imkanlardan faydalanmak istiyorum.
Nereden geliyorsun?
Pazardan gelmiyorum.
Nereden geliyorsun?
Geziyorum burada çarşıda.
Geziyorsun. Ülke batmış diye bağırdın. Niye batmış ülke?
Türkiye zaten battık zaten.
Kim batırdı?
Cumhurbaşkanı batırdı. Kim batırdı?
Çatalca'da yaşıyorsun.
Evet.
Erhan Güzel'den memnun musun?
Memnunum ben.
Söylediği vaatleri yerine getiriyor mu?
Getiriyor.
Beklentin ne? Başka beklentilerin var mı?
Ben başka beklentim yok.
Çatalca Belediyesi'nden memnun muyuz?
Şu haliyle oldukça memnunuz. Gayet güzel.
Peki geçtiğimiz seçimde oyunuzu Erhan Bey'e mi atmıştınız?
Şimdi o gizli ama evet, Orhan Bey'i tercih ettim.
Yani vaatlerini yapıyor mu? Yerine getiriyor mu?
Vallahi gördüğüm kadarıyla daha henüz yeni ama bilemiyorum tam ileride ne olur ne olmaz.
Peki bir beklentiniz var mıdır?
Tabii ki yani Çatalca için güzel hizmetler vermesini isteriz tabii ki.
Memnun musun belediye başkanından?
Hiçbirinden memnun değilim. Sağcısından da solcusundan da hiç memnun değilim.
Neden?
İnsanlara yardım etme yok. İnsanlar ne sağcısı ne solcusu hiç kimse yardım etmiyor insanlara.
Hangi anlamda yardım etmiyorlar?
Maddi manevi şöyle bir bakar mısınız etrafınıza bilmiyorum. Hiç insanlarda artık alım gücü yok. Verdiği sözü hiçbir parti tutmuyor. Sağcısı da solcusu da.
Pazara uğradın galiba.
Ben her zaman uğruyorum. Bakıyorum insanlarda hiçbir şey kalmamış artık. BD parayı alır ama verdiği sözleri tutmaz.
Beklentin ne peki Erhan Güzel'den?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey beklemiyorsun.
Artık
Sen gençsin ama ya. Ümidini neden kaybettin?
inanmıyorum artık.
Siyasete.
Siyasete, hiçbir partiye inanmıyoruz.
Çatalca Belediyesi'nden memnun muyuz?
Memnunum ben.
Geçtiğimiz seçimde Erhan Bey'e mi attınız oyunuzu?
Erhan da değil mi? <laughs> Resmim de var ama unutuyorum. Erhan Bey.
Vaatlerini yerine getiriyor mu? Takip ediyor musunuz?
Vallahi bu sıra ben burada değildim bayağı. Ediyordur, niye etmesin? Söz verdi, yapar. Yapacaktı.
Ne konuşacağım?
Erhan Güzel'den memnun musun?
Ne konuşacağım? Ne diyeceğim?
Erhan Güzel'den.
Bana bak, bak dinle beni.
Tamam dinliyorum.
Şimdi pazardan geliyorum bak.
Ekonomi.
Dedim ki 20 liralık sarımsak alayım dedim. Yeter 20 lira. 3 tane geldi. Ne olacak bu milletin hali?
Bilmiyorum ne olacak.
He?
Ne olacak bilmiyorum. Sana soruyorum.
Benim için yine bir şey yok. Bir tek kendim ve bir ekmek yeter artar bana. Ama kalabalık olanlara Allah insaf versin, merhamet versin. Allah acısın.
Yani çoğunlukla nasıl desem böyle kurslar daha uzun süreli olabilir ders çalışmalarımız için. Çoğunlukla çok kısa oluyor. Böyle uzatabilirler çoğunlukla, onu düşünüyorum. Böyle spor alanları yapabilirler. Onun gibi çoğunlukla.
İşlek sinema salonu, atari merkezi <laughs> istiyoruz.
Başka ne istersiniz?
Başka mı? Scooter yolu olabilir. Bisiklet yollarına pankartlar asabilirler. Lütfen buradan yürümeyiniz diye. Çünkü biz bununla geziyoruz şu arkadaşlar. O zaman işte abi millet karşımıza çıkıyor falan filan. Olay falan olduğu da oldu. Sonra abi zaten ekonomi kötü, az önce söyledim. İşte imkanımız olsa kendi <laughs> partimizi kurarız. İşte
Abi bir de şimdi burada AVM'ler yok olmadığı için yani bayağı bir İstanbul'un taraflara gitmek lazım. Yani küçük bir AVM olsa harika olur diye düşünüyorum. Ya vardı ama çok uzakta, yani arabayla gitmek gerekiyor.
evet. Abi zaten sinema salonu var, işletmiyorlar. Sinema salonu var, kültür merkezinin en alt katında var. İşletmiyorlar. Oraya 2-3 tane adam koysalar orası çok güzel işler, sinema salonu olur. Deseler böyle yayınlasalar, hatta her şeyi yayınladıkları gibi. Boş boş şeyler yayınlayacaklarını onu yayınlasalar daha mantıklı bence.
Pazara gidiyoruz.
Fiyatlardan haberiniz var mı?
Fiyatlar pahalı tabii ki.
Nasıl buluyorsunuz?
Yani burası Çatalca aslında hani çiftçilikle uğraşılan bir yer. Fiyatların daha uygun olmasını beklerken maalesef İstanbul'daki fiyatlardan biraz daha pahalı burası.
Biraz daha pahalı diyorsunuz.
Evet.
Peki Erhan Güzel'den memnun musunuz?
Yani şu an daha bir şeyini görmedik, öyle <laughs> söyleyeyim.
6 aylık dönemde vaatlerini yerine getirdi mi?
Hayır, hiçbir şey getirmedi.
Getirmedi. Beklentileriniz nelerdir?
Beklentilerimiz Çatalca için güzel bir şeyler yapması. Mesela Erhan Güzel gelmeden önce sporsal faaliyetler çok fazlaydı. Şimdi sanırım bütçe kısıtlamasından dolayı onları da bitirdi. Kendisinden sporsal faaliyetlerle ilgili atılım atmasını bekliyoruz çocuklar için.
Hı.
Yani çocuklar biliyorsunuz hani spor çok önemli.
Şu anda futbola gidiyor ve para ödemek zorunda kalıyorum. Erhan Güzel'den önce bedava gidiyordu.
Şimdi para mı ödüyorsunuz?
Evet, şimdi para ödüyoruz.
Ücretsiz olmasını istiyorsunuz.
Aynen, ücretsiz sporsal faaliyetlerinin olmasını istiyoruz.
Biraz önce ülke ekonomisinden bahsettiniz. Erken seçim bekliyor musunuz?
Erken seçim olacağını zannetmiyorum bu koşullarda. Herkes hayatından memnun.
Çatalca Belediyesi'nden memnun muyuz?
Memnunuz.
Geçtiğimiz seçimde oyunuzu Erhan Bey'e mi attınız?
Evet.
Peki vaatlerini yerine getiriyor mu? Takip ediyor musunuz?
Vallahi ben bilmiyorum. Yarı memlekette duruyorum, yarı burada. Ben bir hafta oldu memleketteydim. Hiç haberim yok. Nasıl yaptığından haberim yok.
Nasıl pazar fiyatları nasıldı amcam?
Çok pahalı.
Kaç liraydı domates?
Vallahi domates aşağı yukarı 35-40 lira. En düşücü.
En düşük fiyatı.
Evet.
Çatalca'ya göre iyi.
Yine iyi ya, o da yiyecek gibi değil. Atıyorlar hep.
Beylikdüzü marketlerde 80 lira domates.
Evet, evet. O, hayatımız artık hayat bir şey yiyemiyoruz.
Ne beklentin var hayatta?
Zenginler yiyor, fakirler yutkunuyor.
Zenginler yiyor.
Fakirler yutkunuyor.
Beklentin ne?
Beklentim böyle gideceğiz işte, böyle sürüneceğiz. Başka bir şey yok.
Çatalca'da mı yaşıyorsun?
Evet, Çatalca'da yaşıyorum.
Erhan Güzel'den memnun musun belediye başkanından?
Memnun değilim.
Neden?
Hiçbir yardım yapmıyor. Zenginlere yapıyorlar yardımı.
Ne yardımı bekliyorsun?
Mesela benim evim çatım akıyor. Kaymakama gittim yapmadı. Belediyeye gittim yapmadı.
Ama bunları devlet yapmak zorunda değil ki.
Devlet yardım yapıyor, herkese yardım yapıyor ama adamına göre yapıyorlar.
Heh. Sen maaşın var mı?
Maaşım var, vermiyorlar. 12 bin lira maaş alıyorum. 12 bin lira ne?
Ha, sen sosyal yardım bekliyorsun.
Sosyal yardım ediyorum. Çatım eski bina. El vurdum mu çok yıkılıyor. Altından kalkamıyorum. Yardım dedim böyle böyle gelin evim su akıyor. Yapmadılar.
Sen bu yüzden mi memnun değilsin?
Evet, memnun değilim.
Diğer hizmetlerinden memnun musun?
Yok, hiçbirinden memnun değilim. Hiçbirinden memnun değilim.
Hiçbirinden memnun değilsin. Seslen buradan
Neye sesleneceğim? Zaten görüyor.
Erhan Güzel'e.
Ne Ayhan Güzel'e de sesleniyorum. Hepsine de, kaymakama da sesleniyorum. Bakmıyorlar. Yerine gelip kontrol etmiyorlar.
Kontrol etmiyorlar.
Sadece oturdukları yerde gönderiyorlar bir tane memur. İşlerine geliyorsa yazıyor. İşlerine gelmiyorsa yazmıyorlar. Evet.
Ne zamandır akıyor çatın?
Aşağı yukarı 4-5 aydan beri yağmurlar oldu mu akıyor.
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 Ben konuşmak istiyorum.
Konuş bakalım.
Abla ben başkanımızdan İhsaniye'nin yollarının düzeltilmesini istiyorum.
İhsaniye Köyü'nün.
İhsaniye Mahallesi'nin.
Oradan mı geliyorsunuz?
Oradanız abla. İhsaniye'nin yollarının ben düzeltilmesini istiyorum.
Genç olarak başka talepleriniz var mı?
Başka taleplerimiz yok abla.
Spor tesisleri, faaliyetler.
Olur abla.
Ne istiyorsunuz?
Sporla ilgili herhangi bir şey olabilir. Yani halı sahaları falan.
Peki.
Belediyenin halı sahası. Ama özellikle İhsaniye'nin yollarının, hatta İhsaniye Pınarca ve İhsaniye Bekirli arası yolların düzeltilmesini biz kesinlikle istiyoruz.
Erhan Güzel'den beklentin nedir?
Valla Ne oğlum?
Sen söyle.
Arkadaş Çakıl'daki halı saha büyüsün falan demişti bizim en son.
He.
Öyle yani.
Onu bekliyorum.
Spor faaliyeti istiyorsun.
Evet. Büyüsün yani.
Yeterli mi yaptığı size göre sosyal faaliyetler?
Bence çok da yeterli.
Vallahi çok yani çok fazla yaptı bence yani. Seviyoruz başkanımızı. Oradan çok selam gönderiyoruz ona.
Efendim.
Pazar fiyatları nasıldı?
Çok güzel, süper.
Çok güzel.
Dünyada yok.
Domates ne kadardı?
<laughs> Alamadım.
Alamadın.
Evet, sadece baktım.
Sadece baktın. Hiçbir şey almadın mı?
Evet, yeter, doydum. Hayır, almadım.
Beklentin ne?
Beklentim mi vallahi bilmiyorum. Düşüş, fiyatlar düşsün.
Emekli misin?
Evet, emekliyim, evet.
Kaç maaş alıyorsun?
Emekli ne kadar alıyorsa o kadar alıyorum.
12.
Evet.
Peki. Erhan Güzel'den memnun musun?
Erhan Güzel'i seviyoruz.
Ne bekliyorsun? Ne yapmasını istiyorsun?
Ucuzlasın. Pazarı ucuzlatsın.
Erhan Güzel mi ucuzlatsın onu?
Yani. Başkası ucuzlatamıyorsa o ucuzlatsın, değil mi? <laughs>
Peki. Çatalca Belediye Başkanı Erhan Güzel 6 ay önce göreve geldi. Yaptığı hizmetlerden memnun musunuz? Vaatlerini yerine getiriyor mu?
Şu anda memnunuz.
Hı hı.
Memnuniyetimiz şu, yani en azından bir emekliler kıraathanesi yaptı. Çay 2 lira, çorba var uygun. Yani yaptıklarından memnunuz. Öbür belediye başkanının kaldırdıklarını o getiriyor. Mesela Mesut'un nereye kaldırdı?
Mesut Üner neleri kaldırmıştı?
Burada bir top sahamız vardı.
Evet.
Gençlerin bir bayram yaptığı, Çatalca'nın güzel kurtuluşunu kutladığı bir sahamız vardı. Aldı götürdü İzzettin'e.
Hı hı.
Bak takım amatöre düştü.
Futbol takımı.
Futbol takımı gençlerimiz şurada bayram yapamıyor.
Hı hı.
Yüzme havuzunu götürdü Gökçeli'ye. Yani bazı şeylerini şey yaptı. Ha, şurayı güzel yaptı. Otoparkı güzel yaptığı şeyler var ama yapmadığı çok şeyler de var. Yalnız Erhan Başkanımızdan memnunuz.
Beklentileriniz nelerdir? Neler yapmasını istiyorsunuz? Çatalca'da gördüğünüz eksikler nelerdir?
Yani Çatalca'da genelde gördüğümüz eksikler bu gençlerin, yani bu sosyal faaliyetler hakkında biraz Çatalca'nın merkezinde olması lazım bunlar. Dışarıya gidiyor, ulaşımı var, şeyi var. Anne baba şey yapamıyor, destek veremiyor. O yüzden Çatalca merkezinde mesela basket vardı burada, kapalı şey, salon. Orada çocuklar hafta sonları kursa gidiyordu. Onlar gitti.
Hı hı.
Gidiyorum başka yerlere. Onu da tabii başka köye gidiyor.
Başka köylere gidiyorsunuz.
Onu da anne babanın zamanı yok. Zaman olmayınca nasıl yapsın?
Peki pazardan geliyorsunuz galiba. Bugün Çatalca'nın pazarı.
Pazar da şeyden aldım ben, bu altından aldım. Pazara gidemiyoruz. Pazar pahalı.
Emekli misin?
Emekli.
Ne kadar maaş alıyorsun?
16,5. Ben şunu söyleyeyim bak.
Geçinebiliyor musun?
<laughs> Onu anlatacağım. Ben şeyden önce, bu pandemiden önce iki emekli İki asgari ücretli aylığını alıyordum. Şu anda asgari ücretli alamıyorum. Yani düşün yani.
Ev kendinin mi?
Ev kendimin değil, damadım gel otur baba dedi, oturuyorum yani kira vermiyorum.
Damadının evinde oturuyorsun.
Damadın evinde oturuyorum. Doğalgazı, suyu, elektriğini o ödüyor. Ben oturuyorum, ben emekli.
E Allah razı olsun damat.
İşte Allah razı olsun. Allah işini rast getirsin.
Ne istiyorsun? En az emekli maaşı ne kadar olmalı?
Ya en az emekli maaşı en az asgari ücretli kadar olması lazım.
17 bin.
Ya 17 bin,
Ama sen zaten 16 bin alıyorsun.
16 bin alıyorum. 1000 lira, 1000 lira benim için. 1000 lira 2 hafta benim pazarım. Ya onu bile hesap ediyorum ben ya. Yani o kadar küçük şeyleri hesap ediyoruz ya.
Peki, peki.
Çatalca Belediyesi'nden memnun muyuz?
Daha yeni göreve gitti. Memnunuz. Bizlerle ilgileniyor. İnşallah devamı gelir. İlerleyen zamanlarda göreceğiz.
Peki ilerleyen zamanlarda Çatalca Belediyesi'nden beklentileriniz nedir?
Vallahi sosyal alanlar yerinde ama genellikle bu şu evler yetersiz kalıyor. TOKİ'ye ev yapılırsa çocuklarımız için iyi olur. Bir de şu kiraya çözüm bulsalar hepsinden iyi olacak. Çocuklarımız evlenemiyor.
Çatalca Belediyesi'nden memnun muyuz?
Çok. Çok.
Neden memnunuz peki? Beklentilerimiz neler?
Vallahi benim için pek fark etmiyor ama pek memnunum yani. Bir şikayetim yok. Şikayet edeceğim bir konu yok. Ya ilgileniyor, her şeyimizle ilgileniyor yani. Gittiğin zaman derdini anlatabiliyorsun.
İlgileniyor, derdini anlatabiliyorsun.
Evet.
Çatalca Belediyesi'nden memnun muyuz?
Hayır değiliz.
Neden değiliz?
Değiliz çünkü verdikleri sözleri hiçbirini tutmuyorlar.
Mesela vaatleri neydi? Neyi tutmadılar?
Ya bir sürü vaatleri vardı. Bana göre hiçbirini tutmadılar yani. Yani memnun değiliz.
Peki olası bir seçimde tekrar aynı başkana oy verir misiniz?
Vermedim, yine olsun yine vermem. Aynen öyle.
Peki beklentileriniz nedir ileri süreçte? Gönlünüzü alabilirler mi?
Şu an için çok zor yani. Çünkü dediğim gibi verdikleri hiçbir söz tutmadılar yani. En başta iş alacağız sözünü verdiler. Kesinlikle tutmadılar. Yani hep aynı şey yani biz işçi almıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz ama hep kendi yandaşlarını aldılar. Onun için yani bir daha seçim olsa aynı başkana oy vermem. Vermedim de vermem de.
Çatalca Belediyesi'nden memnun muyuz?
Duyduğuma göre memnun herkes. Biz Kestanelik Mahallesi'nde oturuyoruz.
Siz memnun musunuz?
Memnunuz ama sadece köpeklerden memnun değiliz. Okul yolunda oturuyoruz. Herkes şikayetçi, çoluk çocuk ziyan zor geçiyor yani. Havlayıp duruyorlar.
Yani köpeklerin toplanması yönünde mi?
Biraz. Evet, aynen öyle. Başka bir şikayetimiz yok elhamdülillah. Geliyor, ilgileniyor. Düğünlerimizde, ölümümüzde, her şeyimize geliyor. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Çatalca'dan memnun muyuz?
Ben çok memnunum ki geliyorum her hafta buraya.
Ha, buralı mısınız?
Ben Bakırköylüyüm. Ama Beylikdüzü'nde oturuyorum. Arkadaşım Çatalcalı.
Peki buranın hizmetlerinden memnun musunuz?
Ben çok memnunum. Hatta 2 haftadır Erhan Güzel'le beraberiz. Başkanla.
Ya.
Evet, memnunuz. İyi ki Erhan Güzel gelmiş. Gayet güzel çalışıyor. İnsanlar da memnun gördüğüm kadarıyla.
Zaten CHP adına çalışıyoruz biz de.
Çatalca'dan her şey çok güzel olacak dediği kadar var yani Erhan Güzel'in. Teşekkürler Erhan Güzel.
Çatalca'dan memnun muyuz?
Çatalca'dan her zaman memnunuz.
Peki belediye başkanımızın hizmetlerinden memnun muyuz?
Şimdilik memnunuz. Şimdi daha yeni girdi belediye başkanımız. Tabii. Geçen dönem belediye başkanımız da memnunduk. Bu da daha yeni yeni girdi. Bundan da memnunuz. Zaman ilerisini gösterecek. Ama Erhan Başkanımız da iyi bir insandır. O da Çatalca'dır. O da Çatalca çocuğudur. Yani Çatalca'mız ufak yer ama şirin yer.
Peki ileriki dönemde bir beklentiniz var mı belediye başkanından?
Şimdi onu zaman gösterir. Her şeyin zamanın bir ilacıdır. Bunu unutma yani. Yani tabii başkanımız çalışırsa tabii memnun oluruz tabii. Ama çalışacağına da inanırız. İnanıyoruz yani. Yapacak bir şey yok.
Çatalca Belediyesi'nden memnun muyuz?
Çok memnunuz şu anlık. Evet, şu anlık memnunuz çünkü asker olduğumuz için ayda bir çıkıyoruz. Memnunuz yani. Sen memnun musun arkadaşım?
Çok ulaşımları çok kolay, memnunuz.
Evet.
Peki bir beklentiniz var mı başkandan? Özellikle şunu da yapsa iyi olacak dediniz.
Vallahi o kadarını biz bilmiyoruz. Ama başkan ne yaptıysa zaten kendi biliyordur ki yapıyordur. Ama memnunuz yani.
Çatalca'dan memnun muyuz?
Memnunum.
Peki belediye başkanımızın uzun vadede bir isteğiniz var mı? Vaatlerin memnun musunuz vaatlerinden?
Şu pazarı denetlesin. Bu belediyeye ufak yollu bir laboratuvar kurup bu marketlerdeki gıdaları denetlesin. Denetlesinler. Halkın sağlığı önemli. Efendime söyleyeyim. Özellikle bunlar. Çevre düzeni. Belediye başkanımızdan memnunuz. Biz seçtik onu. Bu kadar.
Özellikle belediye başkanının market ve pazarlardaki ürünlerin denetlenmesi üzerine.
Evet, marketler zehir saçıyor. Marketler ufak yollu bir laboratuvar kurup belediyeye. Yani denetim yapsın bu yani. Halk çoğaldı bak. İnsanlar çoğaldı. Belediyede şeyde bu marketler zehir saçıyor.
Çatalca Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun muyuz?
Tabii ki memnunuz. Memnun olmasaydık oyumuzu ona vermezdik.
Oyunuzu verdiniz.
Tabii ki.
Peki beklentileriniz nedir? Neyi yapsa daha iyi olur?
Altyapı yapması. Bir de biraz şu indirimli olsa var ya, pazar indirimleri süper olur.
Pazar ve market fiyatlarından şikayetçiyiz herhalde.
Evet, evet. Başka da şikayetimiz yok Çatalca'da.
Çatalca Belediyesi'nden memnun muyuz?
Ben memnunum, benim oğlum o.
Seviyorsunuz başkanı.
Seviyorum ben onu. Benim evimin projesini o çizdi.
Evinizin projesini çizin.
Evet, o benim oğlum. Ben onu çok seviyorum. Ben onu attım.
Peki uzun vadede bir isteğiniz var mı başkandan? Şunu da yapsa güzel olur dediğiniz.
Olmaz mı? Olmaz mı? Selamımı söyle ona çocuğum. Ben onu çok seviyorum. Başka diyeceğim yok. Çünkü neden biz ailece hepimiz ona attık. Ben Erhan'ı çok seviyorum.
Çatalca Belediyesi'nden memnun muyuz?
Şu anda memnunuz yani.
Daha önce Mesut, bizim Murat Beyli, ben Murat Beyli'yim. Şahsına verdik. Yani partiye vermedim yani. Şahsına verdim onun. Bu sefer de Erhan'a verdim yani partiye verdim.
Erhan Bey'i tanıyarak mı verdiniz peki?
Buranın çocuğu yani. Köylerden ben biraz akrabam oluyor. Partiye de o partiye ver, CHP'ye verdim. AK Parti'ye bundan sonra vermem artık. Biz emekliyiz. 12.500 lira emekli maaşı alıyorum.
Peki belediye olarak Erhan Bey'den bir beklentiniz var mı?
Vallahi beklentimiz ne beklentimiz olacak bizim? Biz emekli adamız biz. Ben 74 yaşında adamım yani. Bundan sonra ben ne bekleyeceğim ondan? Sağlık, başka bir şey düşünmüyorum yani. Sağlık lazım bize.
Çatalca Belediyesi'nden memnun muyuz?
Memnunuz.
Peki seçimde oyunuzu Erhan Bey'e vermiştiniz değil mi?
Evet.
Peki Erhan Bey size vaat ettiği vaatlerini yerine getiriyor mu?
Getiriyor yavaş yavaş. Memnunuz yani.
Peki bir beklentiniz var mı başkandan?
Yapması gerekeni yapıyor. Yani olması gerekeni yapıyor.
Çatalca Belediyesi'nden memnun muyuz?
Memnunum. Yani bir kötü durum yok.
Peki genç olarak başkandan bir beklentin var mı?
Valla bu okul saatleri olabilir. Çünkü çok geç çıkıyoruz. Onun evet.
Yani okul saatlerinin düzenlemesini mi istiyorsun?
Yani akşam 6, 5 falan öyle çıkıyoruz. Başka da bir şey yok.
Çatalca'dan memnun muyuz?
Memnunum.
Erhan Başkan'dan memnunsunuz.
Memnunum.
Peki vaatlerini yerine getiriyor mu?
Ay o kadarını bilemiyorum. Çok içeriğinde değilim ablam. Şimdi yanlış bir şey söylemek istemiyorum.
Son seçimde Erhan Bey'e oy vermiştiniz değil mi?
Yorum yok. Yorum yapmasam.
Peki erken seçim istiyor muyuz?
Erken istiyorum. Evet.
Peki olası bir erken seçimde oyunuzu kime verirdiniz?
Ay o bana kalsa olur mu? Vallahi ablam bak ben bundanım.
Çatalca Belediyesi'nden memnun muyuz?
Ben bir yere gideceğim, geleceğim.